Kimseye açıklama yapmayın. Basından uzak durun, işçilerle de konuşmayın. Yıldız, iyi misin?
İyiyim. Elektrik kaçırıyor bu.
Bir baktıralım bunu.
Kahve yapıyorum, içeriz.
Tamam. Ben de bir duş alayım. İlaç mı alıyorsun sen?
Ferman lütfen bugün karışma, çok kötü.
Bu böyle olmaz ki. Bir doktora gidelim.
Benim doktorluk bir halim yok. Hayır, sanki olanları bilmiyorsun. Eğer bir doktora gidilecekse sen git istersen. Önüne gelene bağırıp çağırıyorsun.
Yine o kızın meselesi değil mi? Yine abuk subuk insanlar yüzünden tartışacağız.
Kader'in bir suçu yoktu.
Evet. Suç bende. Seninle insan gibi konuşmaya çalışıyorum hala.
Ha benimle insan gibi konuşulmaz yani. Bunu mu demek istiyorsun? Duş alacaktın.
Yıldız abla, evde misin? Ay Yıldız abla. Yıldız abla uyan. Yıldız abla. Yıldız abla uyan.
Kader ne oldu?
Allah'ım sana şükür kendindesin ya. Yıldız abla kalk, hava almamız lazım. Ocağın altı sönmüş, bütün evi gaz kaplamış. Hadi kalk.
Ne?
Hadi ne olur kalk.
Tamam sen sakin ol, ben iyiyim tamam.
Allah'ım sana bir şey oldu diye çok korktum ya. Hadi gel.
Daha iyisin değil mi?
İyiyim canım.
Yıldız ablacığım, biraz içersin değil mi?
Ay Kader. Kader olmasaydı sonsuza kadar uyuyacaktım herhalde.
Allah korusun. O nasıl laf öyle?
Ne öyle ama. Senin anahtarın olmasaydı. Ben ne olurdum?
Ferman Bey, ben Yıldız ablanın bana verdiklerini geri getirmek için gelmiştim. Hediyeleri.
Ne hediyesi? O ne biçim laf öyle? Hediye geri verilir mi?
Ben sana daha fazla borçlanmak istemiyorum Yıldız abla.
Kader, bana borcun yok. Böyle konuşma lütfen.
Neyse. Sen daha iyiysen ben artık gideyim. Geçmiş olsun.
Kader bekle. Gel otur. Ayakta kalma.
Ben... Peki.
Aramızda tatsız şeyler oldu. Senin de hataların oldu, benim de. Eğer bu işe gerçekten ihtiyacın varsa
Borcumu ödememin başka yolu yok.
borcu unut. Sen bugün Yıldız'ın hayatını kurtardın. Bizim de sana bir can borcumuz var.
Hayır yok. Yıldız abla da beni o adamlardan kurtarmıştı.
Ödeştiniz yani. Yıldız sana çok alıştı. Yanında olmanı istiyor.
Ama siz...
Ben de istiyorum. Eğer sen de kalmak istiyorsan.
İstiyorum.
İyi o zaman. Hadi bakalım. Hem bize hem kendine birer kahve yap da içelim.
Ferman sağ ol.
Hadi bakalım.